Herkese merhaba. Bugün Pfizer-BioNTech ve Sinovac aşısının karşılaştırmalı bir analizini yapacağız. Her ikisi de Türkiye'de kullanıma girdi. Aslında öncelikle şunu belirtmek lazım ki pandemi dönemlerinde böyle bir durum, yani aşıda seçme şansımızın olması bile büyük bir avantaj. Ancak yine de biz hangi aşı hangi durumda kullanılabilir, yararları, zararları, avantajları, dezavantajları nelerdir? Onlara şöyle bir kısaca değineceğiz. Ama şunu unutmamak e, gerekir. Pandemi döneminde hangi aşıyı bulursanız yaptırmanız gerekir. Bu temel bir prensip olarak otursun. Şimdi diğer taraftan tabii ki e, şöyle bir tablo hazırladım size. Bu tabloda yeşiller avantajlar, sarılar dezavantaj değil ama e, düşünülmesi gereken üzerinde e, bir durum. Ve kırmızılar da biraz dezavantaj gibi görülüyor. Şimdi tabloyu şöyle bir genişletelim ve bir üzerinden bir bakalım. Şimdi e, tüm dünyada kullanılan aşılar, bir tane de tabii ki Johnson and Johnson'ın e, aşısı var. Tek dozluk aşıydı o. Burada yer almadı. Şimdi bizim kullanacağımız aşı Pfizer, BioNTech ya da Sinovac aşısı. İlk önce etki mekanizmalarına bakıyoruz. Etki mekanizmalarında m R N A. Önce şunu da belirtelim hemen. Aşılarda karşılaştırma yaparken bir, etkinlik, iki, güvenilirlik. Temel olarak bunlara bakılır. Tabii ki fiyatla ilgili, kullanımla ilgili durumlar da vardır ama Türkiye'de her ikisi de devlet tarafından ödendiği için e, fiyatlarıyla ilgili e, tabii ki kişiye bir yük yüklemediği için ona göz ardı ediyoruz. Biz daha çok etkinlik ve güvenilirlik açısından olayı değerlendireceğiz. Şimdi m R N A aşıları, yani Moderna ve Pfizer'ın aşıları yeni bir teknoloji. Dünyada ilk kez kullanılan bir teknoloji. Bu e, temel olarak bakıldığında bir dezavantaj gibi görülebilir. m R N A ile ilgili çalışmalar özellikle kanser aşıları ile ilgili daha önceden de devam ediyordu. Zaten Uğur Şahin, <clears throat> zaten Uğur Şahin'in ekibi de bunun üzerinde hemen pandemi çıktığında olayı e, virüs aşısına entegre ederek e, yepyeni bir aşı geliştirdi. Tabii ki Türk bir insanın da gelişmesi bizim açımızdan gurur verici bir şey. Ama m R N A aşılarının Sağlık Bakanı da daha önce açıkladığı gibi uzun, orta ve uzun dönem etkileriyle ilgili elimizde veri yok. Daha yeni başladılar çünkü. Bununla beraber klinik çalışmalarda uzun, orta ve uzun vadede teorik olarak dezavantajlı, yani insanlara farklı bir etki yapacağına dair teorik anlamda bir gösterge de yok.
Tabii ki klinik teorikten her zaman farklı olabilir. Tıpta böyle bir kural vardır. Teorik olarak şu şu dersiniz ama klinikte, yani pratikte olayın seyri değişebilir. O açıdan bir yeni bir teknoloji olması açısından, dünyada ilk kez kullanılıyor olması açısından, e, ikincisi de bu söylediğim yani teoriyle pratiğin farklılığı açısından e, sarı alana e, m R N A aşılarını koyduk. Tabii ki e, diğer taraftan bunun uzun dönem, şu anda Pfizer aşısı dünyada en çok kullanılan aşı, milyonlarca doz yapıldı. E, yan etki olarak e, tabii ki alerjik bir takım yan etkilerden bahsedildi. İlk kullanıldığında Norveç'te otuz üç tane ölümün olduğundan bahsedildi ama daha sonra bunların e, aşıyla bir ilgisinin olmadığı da söylendi. Ama duyuyoruz, e, alerjik yan etkilerinin olabileceği ile ilgili bir takım e, söylemler ve belirtiler var. Yine e, bilim insanları da söylüyorlar. Özellikle <clears throat> alerjik bünyeli insanlarda inaktif, yani Sinovac aşısının e, kullanılmasına dair de söylemler var. Şimdi Sinovac aşısına gelelim. İnaktif aşı dedik. Sinovac zaten bizim <clears throat> önceden de aşı aldığımız bir e, firma. Yani e, daha önce de Türkiye onlardan aşı alıyordu. İnaktif aşı da zaten yıllardan beri bildiğimiz virüsün e, tamamının inaktif edilerek, yani öldürülerek e, vücudumuzda tamamının bulunması ama ölü ölü halde bulunması. Bu arada m R N A aşıları e, virüsün o e, taç dediğimiz kısmıyla ilgili sadece onlara yönelik, yani vücuda yapıştığı e, yerlerle ilgili genetik olarak değiştirilmiş bir şekilde e, yapılan bir aşı. E, inaktif aşıda, Sinovac'ta da e, virüsün, inaktif virüsün tamamını veriyorsunuz. Bunun mutasyonlarla ilgili tabii ki e, bir avantaj olduğu, inaktif aşılar açısından bir e, avantaj olduğu düşünülüyor. Ama etkinlik e, seviyesine geldiğimizde inaktif aşılar açısından Pfizer-BioNTech'in de son verilerini söyleyeceğiz. E, güvenilirlik açısından Sinovac tabii ki bir adım daha önde. Neden? Bildiğimiz bir aşı. Daha önce sık sık, yani hepimizin vücudunda işte kuduz aşısı olmuşuzdur, farklı inaktif aşılar olmuşuzdur. E, dünyanın da bildiği bir aşı. O açıdan güvenilirlik dediğimizde Sinovac bir adım daha önüne, ön plana geçiyor. Uygulanacak dozla ilgili her ikisi de e, iki doz uygulanıyor. E, Şu ana kadar sadece Johnson aşısı tek doz uygulanan bir aşı. E, aşılar neden iki doz uygulanır? Ona da şöyle bir kısaca değinelim isterseniz. E, ilk dozda aşı bağışıklık hücrelerine bir mesaj verir. Yani ilk doz uygulanan aşı yeterli düzeyde antikor oluşturmaz. Sadece işte ben geldim diye bir haber verir. İkinci doz aşıda işte on dört gün veya yirmi sekiz gün sonra yaptırdığımız ikinci doz aşıda evet onu tanıdıktan sonra antikor titreleri çok daha üst seviyelere çıkar. O yüzden tek doz aşı her ne kadar koruyucu olduğu düşünülse de, kısmen koruyucu olduğu düşünülse de ikinci dozla karşılaştırılmayacak seviyededir. Şimdi etkinlik seviyesi en önemli durumlardan bir tanesi. Şöyle bir girişle başlayalım. Sinovac aşısı veya e, Çin'in bir de Sinopharm firmasının ürettiği aşısı var. Bu arada Sinovac aşısı değil, aslında CoronaVac aşısı. E, Sinovac firmanın ismi, CoronaVac aşının ismi. Bir de Çin'in Sinopharm diye bir e, aşısı firması var. O da aşı üretiyor. E, bunlarla ilgili veriler yeterince diğer Pfizer-BioNTech kadar e, bilim camiasında yer almadı. Hem de Türkiye'deki uygulamalarda da yeterince bilimsel e, veriler e, hem bilim insanlarına hem kamuoyuna sunulmadı. Etkinlik seviyesi olarak Pfizer-BioNTech aşısı ilk aşamada doksan, yüzde doksan beş e, olarak e, yüzde doksan beş etkili. Etkili demek ne demek? yüzde doksan beş etkili demek ne demek? Bildiğiniz gibi faz üç çalışmaları hem Pfizer'ın hem Sinovac'ın Türkiye'de yapıldı. İkisinde de yapıldı. Bu arada Pfizer'ın kırk dört bin kişi içerisinde, kırk dört bin kişide yapıldı faz üç çalışmaları. Sinovac'ta biraz daha az çünkü inaktif aşılar zaten on on beş bin kişide yapılıyor. Ama m R N A aşıları ilk kez olduğu için işte kırk elli bin kişiydi. Moderna'da da aynısı vardı. Daha fazla kişide e, yapıldı. yüzde doksan beş ne demek? Faz üç çalışmalarında iki gruba ayrılıyor. Birincisi placebo, yani yaban, yalancı aşı. İkincisi de normal aşı veriliyor. Daha sonra bu, e, bunlardan e, aşı yapıldıktan sonra e, virüse yakalanma oranı ölçülüyor. Diyelim ki aşı yaptırdınız beş bin kişiye. beş bin kişiye de e, yalancı aşı verdiniz. İşte iki, iki ay beklediniz. Bunlar arasında toplamda yüz kişi virüse kapıldı. Bunlardan doksan beş tanesi placebo grubundan, beş tanesi de e, normal aşı grubundansa yüzde doksan beş etkinlik olarak ölçülüyor. Pfizer-BioNTech öncelikle yüzde doksan beş olarak açıklamıştı. Daha sonra bir Nisan'da yaptıkları açıklamada, yeni güncellenen açıklamada, çünkü Nisan ayında bildiğiniz gibi mutasyonlarla ilgili de e, birçok özellikle İngiliz mutasyonu başta olmak üzere tüm dünyada ve Türkiye'de de baskın hale geldikten sonra tekrar bir etkinlik çalışması yapıldı ve burada da yüzde doksan bir oranında etkili olduğu belirtildi yapılan açıklamada. Etkinlik açısından m R N A aşılarının büyük bir avantajı var gibi görünüyor. Sinovac aşısının etkinliğiyle ilgili tabii ki bir takım soru işaretleri var. Sinovac aşısı işte Endonezya'da, Türkiye'de, Brezilya'da faz üç çalışmaları yapıldı. Buradaki yapılan çalışmaların sonucu olarak e, Endonezya'da yüzde elli, e, pardon Brezilya'da yüzde elli oranında, e, Endonezya'da biraz daha yüz, yüksek e, altmış sekiz oranında, Türkiye'de de yüzde doksanın üzerinde bir oranda öncelikle yapıldığı söylenmişti. Ancak en son yine bir Nisan'da Dünya Sağlık Örgütü'ne, biliyorsunuz bu aşılar başvuruyor. Dünya Sağlık Örgütü hem Çin'in iki aşısını, hem Sinovac hem de Sinopharm aşısının yüzde yetmişin üzerinde etkinlik gösterdiğini söylediler. Yani bu başvurularında yüzde yetmişin üzerinde etkinlik gösteriyor. Firmanın e, Dünya Sağlık Örgütü'ne beyanı yüzde yetmişin üzerinde olmuş. Dünya Sağlık Örgütü'nün bir aşının etkinliğiyle ilgili beklediği oran yüzde elli. Yani yüzde ellinin üzerine onay veriyor. Burada da yüzde yetmişin üzerinde olduğu belirtilmiş. Depolama şartları da önemli. Depolama şartlarında özellikle m R N A aşılarında e, eksi yetmiş derece gibi bir e, durum tabii ki insanları zorlayacak bir e, durum olarak gözüküyor. E, bunun e, hem lojistiğinde hem e, yapılmasında biraz daha teknik şartlar ağırlaştırılmış gibi gözüküyor. Bunun şu açıdan da önemi var. E, bazı yerlerde bildiğimiz gibi dünyada bozulmuş aşılarında olduğu da belirtildi. Eğer iyi saklanma koşulları ol, olmadan yapılırsa insanlara, yani bir hafta içe, bir hafta buzdolabında, yani buzdolabı sıcaklığında duruyor ama onun dışında eksi yetmiş derecede e, saklanması gerekir. iki üç gün önce e, Uğur Şahin eksi yirmi beş dereceye gelecek gibi bir ayarlamalarda yaptıklarını da söylediler. Yani o eksi yetmişin üzerinde hala çalışılıyor. Ama aşının bozulması ile ilgili ve insanlara uygulanması ile ilgili eksi yetmiş derece e, büyük bir dezavantaj gibi duruyor. Türkiye'de durum ne? Türkiye'de özellikle büyük şehir, büyük şehirlerde e, bu aşıların zaten e, eksi yetmiş derecenin sağlanması ile ilgili tüm altyapılar hazırlanmış durumda. E, Sinovac bu açıdan tabii ki daha e, uygun bir aşı. Zaten Sinovac seçtiğinizde aile hekimliğinde yapmanızı istenir. E, M H R S'deki aşı kategorisinde e, Biontech yapıldığında da işte şehir hastaneleri gibi, üniversite hastaneleri gibi yerlerde yapılması istenir. Çünkü aile hekimliklerinde eksi yetmiş derece gibi bir sıcaklığa, yani soğukluğa daha doğrusu böyle bir durum olmadığı için onun için Sinovac aile hekimliklerinde yapılabiliyor. Bu da Pfizer-BioNTech açısından bir dezavantaj gibi görülür. E, tabii ki Türkiye'de ve dünyanın birçok ülkesinde ücretsiz olarak aşı yapılıyor ama e, burada Sinovac'ın on bir dolar, o da soru işareti, on on iki dolar arasında olduğu ile ilgili e, net bir rakam söylenmedi ama böyle bir rakamın olabileceği belirtildi. E, Pfizer-BioNTech'in de yirmi dolar olabileceği söylenmişti. Bu arada e, AstraZeneca'nın üç dolar, yani tek dozu bunların, bir de iki dozu değil, tek dozunun üç dolar olduğu söylenmişti Oxford AstraZeneca aşısının. Ama onda önemli bir tromboemboli ile ilgili durum söz konusu olunca birçok ülkede şu anda bazılarında durdurma, bazılarında bir askıya alma ile ilgili durum söz konusu. Bazı ülkelerde yapmaya devam ediyorlar. Kendi bilecekleri iş tabii. Tüm bunlardan çıkan sonuç ne peki? Yani ben sağlık çalışanı olduğum için zaten bir ay önce Sinovac aşısının iki dozunu oldurdum. Eğer ben şu anda Pfizer-BioNTech ve Sinovac aşısı bana tercih olarak sunulsaydı hangisini seçerdim? Şu aşamada ben Sinovac aşısını seçerdim. Benim için e, güvenilirlik etkinlikten şu dönemde daha önemli. E, burada tabii ki siz karar vereceksiniz. E, her ikisi de aslında etkin ve güvenilir. Ama bunların dereceleri var tabii. E, ben güvenilirlik olarak inaktif aşıların, yani bildiğimiz bir aşı olduğu için e, Sinovac'ı tercih ederim. Ama e, BioNTech'te de, Pfizer-BioNTech'te de önemli derecede e, etkinlik seviyesinin olduğu e, düşünülecek olursa e, ve e, bazı arkadaşlarımız da tabii ki e, Avrupa pasaportundan dolayı e, BioNTech yaptırmak istiyorlar. E, onları da anlayışla karşılıyorum ama diğer taraftan e, aşı pasaportu ile ilgili Dünya Sağlık Örgütü'nün bildiğiniz gibi bu Sinovac'ın bir başvurusu var. İlk aşamada incelemeler yapıldı. İkinci aşamada da bununla ilgili değerlendirmeler yapılacak. Nisan ayının sonunda bununla ilgili sonuçlar açıklanacak. Tabii ki, tabii ki bu sonuçlar açıklan, açıklandıktan sonra da ben her türlü aşının Dünya Sağlık Örgütü tarafından e, yapılmış, onay almış her türlü aşının o aşı pasaportunda olabileceğini düşünüyorum. Yani en azından mantığımız öyle gerektiriyor. Yani burada e, zaten siyasi veya politik düşünmemize gerek yok. Yani en azından bunu Avrupa Birliği'ndeki arkadaşlara da söylemek gerekiyor ama e, şu ana kadarki davranışları da aslında çok onu göstermiyor. E, yani Avrupa Birliği hala bir bu aşı çalışmalarında bile hala bir politik, siyasal bir tutum sergiliyorlar. Ama e, koronavirüsün bize en önemli mesajlarından biri de artık bu şeyi bırakın. Yani hep birlikte olun ve bu pandemiden kurtulun gibi bir mesaj veriyor. Diğer taraftan şöyle de bir risk söz konusu. Yine yapılan matematiksel analize göre dünyanın bir kısmı Afrika gibi aç, e, fakir ülkelerin aşı yapmadığı, zengin ülkelerin aşı yaptığı bir ortamda pandemi sona erecek değil. Tabii ki kısıtlamaları atacağız ama bunlar mutasyonu destekleyen e, şeyler olduğu için, e, mutasyonlu virüse zemin hazırladığı için biz diyelim ki e, İngiliz mutasyonunu baskın hale geldi, aşılarımız da ona etkili, biz bunun dışından kurtulduk diyemeyiz. O zaman da bir Yemen mutasyonu çıkar, bir e, Liberya mutasyonu çıkar, farklı bir e, mutasyon çıkar. E, o yüzden siyasal e, davranışları da, politik davranışları da bir tarafa bırakıp e, Avrupa Birliği'nde net bir karar vermesi lazım. E, tabii ki bu uluslararası hukukla benim çok fazla bir e, bilgim yok ve bu e, liderlerin de ne yapacağıyla ilgili de işin açıkçası hiçbir güvence veremiyoruz ama bence mantıklı olan Sinovac'da Avrupa Birliği'nde aşı pasaportunda yer alması da diyelim. Yine son söz olarak ilk başta söylediğim gibi en önemli şey aşı, aşı yaptırmaktır. Mutlaka bulduğunuz aşıyı ülkeniz tarafından onaylanmış, acil onay e, almış aşıyı yaptırın diyelim. Herkese sağlıklı günler dileyelim.